Ben kullanırım Kemal. Sen biraz dinlen.
Muzaffer Bey.
Efendim? Evet Kemal?
Şey, araba biraz sağa çekiyor. Dikkatli sürün diyecektim.
Tamam, sağ ol. Dikkat ederim. Ha, ne yaptın tüfeği İbrahim Çavuş'a götürdün mü?
Tamir oldu. Arabanın bagajında.
Güzel. Onu çalışma odasına bırak. Sonra ben yerleştiririm.
Peki efendim. Yılmaz! Yılmaz! At tabancayı elinden Yılmaz!
Yılmaz! Elinden bir kaza çıkmadan at şu tabancayı Yılmaz!
Sana karşıma çıkma demedim mi? Yoksa önce seni vururum demedim mi?
Hadi. Ne duruyorsun? Vur o zaman. Hadi vursana! Yılmaz, hadi bas git buradan, hadi çabuk. Muzaffer Bey. Muzaffer Bey. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Sen bu Yılmaz'ı nereden tanıyorsun?
Sağdan soldan. Bir sabahçı kahvesi vardı çarşıda. Oraya gelirdi sık sık.
Demek yetişmesen öldürecekti beni. Peki senin ne işin var burada?
Seyyare bacı. Mutfak alışverişi için öteberi alın diye çarşıya göndermiştim.
Neyse. Anlaşılan sana hayatımı borçluyum Kemal.
Estağfurullah. Polise gitmeyecek miyiz?
Hayır. Bu işi başka bir yoldan halletmenin zamanı geldi. Helvacı köyüne git. Osman'la Halil'i bul. Bir saat sonra fabrikaya gelsinler. Sen de alışverişini yap. Hiçbir şey olmamış gibi çiftliğe dön.
Baş üstüne.
Güllü'nün haberi olmasın Kemal.
Peki.
Bu ne lan zehir gibi?
Hep yaptığım gibi bey.
Ulan bir de konuşuyor lan.
Ne yapsam kabahat. Çiftliğe giremedin diye hıncını benden çıkarıyor. Yeter artık, yeter.
Ulan şimdi seni! Hayrola oğlum? Niye döndün bu saatte fabrikadan?
Unuttun mu lan baba? Öğlen paydosunda Muzaffer Bey'le konuşacaktık ya. Seni almaya geldim.
Ha doğru. Bizi çiftliğe al diyecektik. Yürü hadi.
Gir.
Misafirleriniz var Muzaffer Bey.
Al içeri.
Selamun aleyküm beyim.
Aleykümselam. Ne vardı Cemşir?
Şey beyim, bir maruzatımız olacaktı izin verirseniz.
Evet.
Şey, e, eğer uygun görürseniz yani biz...
Biz çiftlikte yaşamak istiyoruz enişte. Hep beraber.
Çiftlikte mi?
He.
Bunca iş güç arasında sırası mı şimdi bunun? Hem Güllü'nün fikrini almadan böyle bir şeye izin vereceğimi nereden çıkardınız?
Yani beyim biz düşündük de...
Tamam uzatma Cemşir. Sonra konuşuruz bunları. Gelin. Kapıyı kapat.
Gülizar.
Buyurun Serap Hanım.
Bana bir kahve yap, orta şekerli olsun.
Emredersiniz.
Sen de ister misin?
Hayır. Dün gece için bana kızgın olduğunu biliyorum. Ama abimin doğum günü olduğunu bildiğini sanıyordum.
Kızgın değilim.
E? Neticede benim de bir suçum yok. Her kadın kocasının doğum gününü bilmeli. Bilmiyorsa da kabahati kendinde aramalı, öyle değil mi?
Öyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.